Güzel yani şey mod dediğim oyun iyi hoş güzel de. Şu e, şey çok sinir bozucu ya. Kaplama.
Bu haritaya özel olduğu için diğer haritalarda o kadar acı çekmeyeceğiz ya, merak etme.
Senin bir telefon bip biri bip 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 bip. Oldu kanka.
Kardeşim ben hesap makinesi modundayım.
<laughs> Tamam tamam. Calculator. Bak hesap makinesi calculator. Nereden biliyorsun da İngilizce çalışıyorum artık. Şimdi şuradan bir diğer statları da verelim. Arkadaşlar eve doğru bir çıkalım. Şş, karizmatik de oldu ha. Do- şey giymek yaradı bize. Donu giymek yaradı bize. Şuna baksana, herif insan azmanı gibi zaten böyle. Bayağı kaslı. Ha, Pterodon'la Yasin beni almaya çalıştı galiba. Eve ışınlanırız ya yukarıdan. Tam şuraya bir gelelim. Öteki eve bir ışınlanalım. Sanırım öteki ev Awesome Teleporter'da. Belki o burası da olabilir, emin değilim. Önce bir neler oluyor neler bitiyor onu bakalım. E, Antlabor, e, çok teşekkür ederim bu arada balım desteğin için. Çok çok sağ ol. Normalde tabii ki e, her gün yayın açıyorum. Dün e, minik bir işim vardı, o sebepten yayın olmadı. Artık kolay kolay yani yayınsız kalmazsınız. Çok teşekkür ederim desteğin için, sağ olasın. Merak etme, artık yayınlardayım. Ama bizim gaçalar buraya böyle patır patır bırakıyorlar. Ah şu e, güzel bir item bırakacak galiba. İlkel. Bu da ilkel. Şimdi ne yapıyorsun canım biliyor musun? Bu çıkardığın meşaleyle beraber taşı da kendin yiyorsun. Şunları da biz bir atalım. Sen ne çıkardın bakalım? Sen de taş. Al bakayım sen de taşı ye. Bunlara üretim yeteneği basıyoruz babuşlar. Bunlar üretim yeteneği sayesinde e, bir şey yiyip kristal çıkardıklarında çok daha iyi şeyler çıkartabiliyorlar. Şimdi bizim burada en çok kullanmayı sevdiğimiz dinozorlardan biri neydi? King Knight. Oo. King Knight'ın özellikleri bayağı iyiydi. Senin bir üstünü başını boşaltalım. Babuşlar ardından drop deflemeye gideceğim. Ee, tabii ki bizim önceden kaybettiğimiz dinozorlar da var bak. Önceden kaybettiğimiz dinozorları da alabiliriz. Ee, Managmar avlamak istiyordum özellikle bizim babuşlara hediye olması için o Managmarlar aklımda. Managmarları mutlaka evcilleştireceğim. Yasin de evle ilgileneceğim demişti. O da evle ilgilenmiş olur. Drop da defleyebiliriz. O zaman şimdi buradan kış biyomuna doğru bir vaziyetimizi alalım. Ee, buradan kış biyomuna doğru ilerleyelim. Ejderha yok bu haritada. Ee, Managmar adını verdiğimiz kedi ejderha kırması bir şey var. Onlardan da evcilleştirmeye gideceğim. Hadi ışınlana ışınlana gidelim mi?
Hasat duruyor mu? Ona bir bakayım. Ha, tamam, güzel. Hasat topluyor bizimki. Benim bir de Deniz Pro vardı öteki infazcılardan biri. O infazcı ne yapıyor bilmiyorum. E, şunun envanterini de bir boşaltalım ya. Şunun envanterinde işe yaramayacak çok şey vardır. Kaya ejderi tüyü. Oo. Velosaur'ları hatırlıyor musunuz? Geçen bölüm bir Velosaur da indirdiydik aşağı. O Velosaur'lar da fenaydı. E, taş ok ve bayıltıcı ok cephanelerini alalım. Şu işe yaramaz dandik materyalleri falan elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Aa, kesinlikle meyveler bu atılmaya dahil bu arada. Tarifi de atabilirsin. Şunlar burada dursa daha iyi. Aa, tamam tamam tamam. Çürük et falan da işe yarar. Bir miktar daha hasar kasalım. Kış biyomuna doğru ilerleyelim. Kış biyomu şu taraftan. Yürüyelim bakalım. Kaya ejderi var. Şey, ım, diken fırlatanı mı diyorsun kaya ejderi olarak? Kaya ejderimiz var. Güzel. O Velosaur'un nerede olduğunu bilmiyorum kankam. Şimdi arka güncelleme geldi. Arka gelen güncelleme sonrası ne yazık ki bizim save dosyası bir parça geriledi. Ve bu gerilemeden sonra save'in ne alemde olduğunu inanın eğer ben de bilmiyorum. Oynaya oynaya öğreneceğiz artık. Şu öndekileri özellikle keseceğim. Zira onların kesilmeye ihtiyacı var gibi. Element tozu için lazım. Abi savunma ünitelerini falan çok güzel halletmiyor mu ya? Gözü, savunma ünitelerini. Efsane, efsane. Bunlar element tozuyla çalışıyorlar. Element tozuyla çalıştıkları için ihtiyaç oluyor. Doğru noktada mı ilerliyorum? Hayır, doğru noktada ilerlemiyorum. Şuradan bir yerden çıkış yapmam gerekiyor ki Managmarları avlayabilelim. İlk hedefim Managmar evcilleştirmek. Managmar evcilleştirip eve döneceğim. Sonrasında Yasin de müsait olduğunda birkaç drop'u falan deflemeye çalışırız. Sunucu kaç x'te bilmiyorum. Biz ilk oynadığımızda dört x civarı falandı. Ama farm yaparken on x'e alıyoruz genelde. Evi diziyorduk en son. İşte diyorum ya, save bir ara patladı. O patlama olmayaydı iyiydi. Güncelleme sonrası save bir cortladı. on dokuz K bayağı iyi vuruyor ya. Drop'u tekte savunabilir miyim acaba?
Lan Dodo'ya ne saldırıyorsun lan? Kocaman dinozor Dodo avlamaya çalışıyor arkadaş. Kitin, keratin, bütün malzemelerden bol bol var elimizde. Drop defleyebilir miyiz onu merak ediyorum. Drop e, göremedim etrafta ama dumanı tutuyor böyle. Uçan yaratık olmadığı sürece zaten drop'u kolay kolay görebileceğimizi zannetmiyorum. Ve ne kadar yozlaşmış bir arazi de olsa şuradan akan su falan çok tatlı gözüküyor ya. Tabii ki şu Corrupted Rex'leri kestikten sonra. on dokuz K hasarı bu arada şundan dolayı vuruyor. Ee, bu görmüş olduğunuz infazcı bu dünya bozulmaya başladıktan sonra uzaylılar tarafından özel olarak yapıldı. Yani adamın amacı zaten buradaki e, yozlaşmayı durdurmak. Corrupted'ları kesmek. O corrupted'ları kesmek olduğu için normalinden böyle bir e, on bin daha fazla vuruyorlar. Bir, bir ölçüsü var da ben onun tam katlamasını bilmiyorum ya. Tam çarpımını. on katı mı, sekiz katı mı, dokuz katı mı? Onu dediğim gibi tam olarak bilemiyorum. Selamun aleyküm. Kaç levelsin kardeş? otuz beş. Yat aşağı. otuz beş ise kalsın, teşekkürler. Drop göremedim ama karlı biyoma doğru gidip bir iki tane managmar alacağım. Velocisaur'u da almaya gidebiliriz ilerleyen zamanlarda. Yozlaşmış kalpler falan hepsi şeyde duruyor. Hepsi bizim canavarın envanterinde duruyor. Sülük, e, çiğ lezzetli etler. Özellikle çiğ lezzetli etler bayağı bol. Kaya ejderi tüyümüz var. Tyrannosaurus kolu falan var. E bunlar da işte bossları çağırırken yardımcı olacak ya. Normalde Velocisaurus sürülerini yapıp gidip bosslarla falan kapışmak istiyorduk ama save bir tık geriye gidince artık son durum nedir tam bilemiyorum tabi. Ben burada bir şey başlattım galiba. Ama neyi başlattığım konusunda hiçbir fikrim yok. Neden bunlar üzerime doğru geliyor? Garip bir müzik duyunca ben burayla alakalı bir şey başladı zannettim.
Aa evet ya, gaz torbası falan da alamadıydık geçen el. Geçen e, bölüm, geçen yayın bir gaz toz, torbası falan da almaya çalışalım ya. Lan o ağzına tükürdüğümü gaz torbaları sürekli bir şekilde kaçmayı başarıyordu arkadaş. Bir şekilde böyle bir yere allem ediyor, kallem ediyor, saklanıyordu. Yeraltı şehrine falan da gitmiştik. Yeraltı şehrinde ağırlıklı olarak kaçalar vardı. Işınlan bakalım sevgili dostum. Burası nereye gidiyor? Ağam, tamam. Bura buz biyomunun içi. Buradan gaz torbası bulamayız da. Aa, ulu ayılar. Aa, pekala. üç tane, dört tane, beş tane. Minik bir lag problemimiz var galiba. Gaça aldım canım. Gaçaları aldığımı biliyorum. Yanıma hiç su almadım. Keşke su alaydım. Ve acıktığım için yemek yesem iyi olacak. Böyle minik bir gecikme var gibi ama sebebini çözebilmiş değilim. Aa, gaz torbası. Kaç levelsin lan sen? seksen. Ama altı kalabalık gibi bunun. Ne oluyor be?
İstemedim.
Hoş geldin balım.
Calculated kardeşim.
Calculator. Bu sefer ne dedin?
Ee, çalışıyorum dedim. Teknik olarak evet doğru.
Aa, teknik açıdan e, haksız sayılmazsın biliyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Balım e, sen Velosaur'la ben bununla bir boss deflemeye çalışalım mı? Ya da ben Velosaur'u alayım sen bunu al.
Bu çok yavaş kanka. O, bu baksana onun gibi hızlı değil.
Şeyden dolayı diyorum ya, hani e, benim bununla drop'a vurma şansım yok ya.
Sıkıldım. O, e, Velesar da vuruyor.
Nasıl Velosaur?
Velesar'ın o sağ tıkını atmazsan diğerleri vuruyor. Hem de tek atıyordur o. Bence bu daha güvenli. Bu daha az vuruyor ondan.
Ama Velosaur çok eğlenceli.
Ama sen bilirsin.
Sen onu kullanırım.
Eyvallah. Drop gördün mü bir yerde?
Diğeri nerede? Ee, bunu eve gönderip ben kuşla seni yanıma...
Tamam, öyle yapalım. Ve King Knight. Ee, aa ben Babuş Kalp e, çok element tozu yemiyor değil mi? E, fişi çekelim çok yerse demiş. Babuş'un teşekkür ederim desteğin için King Knight, sağ olasın. Yo estağfurullah. Element tozu değil, istersen bütün base'i.
Aynen. Seni yapana kadar ama tüm base'i verdik. Ben de bir şey yapayım da.
Balım ben bu arada bir gaz torbası alacağım affına sığınarak.
Al be, ne affı. Evi hayvan doldur.
Se- seksen level gaz torbası.
Şimdi biraz daha kaplamamak güzeldi de. Benim evde kaplamamak olmuyor artık. Yukarı tarafta, aşağı tarafta.
Benim bazı yerlerde olmaya devam ediyor da o kadar önemli değil ya. seksen level bir gaz torbası, onu kim istemişti?
Amerikan drop alalım. Sözümüz vardı serinin başından beri de alamadık.
Abi bayıltamadık ki. Ne adamı bayıltabildim, ne bulabildim. Oy. Bir de geçen bölüm arasak da aman ya Rabbi. Bir şeyler geliyor. Uzak durun lan. Uzak durun. Velosaur'la deflemeye şey yaptım da herkesi.
Defler bu arada o ay.
Abi herkesi defler ya.
Bir de onun serisini yapabilirsem ki bugün uğraşırız.
Zephyrus abinin çiftleşmesi lazım değil mi?
Zephyrus abi dişi. Ona bir ha, buldum drop'u, yanıma gel. Anam beyaz Rex ama yirmi level. Rex kullanmasak mı hep?
Ee, sen bilirsin.
üç beş tane de Rex yapar atarız ya bolsa. Hep bir kalabalık gireriz. Samet gelsen.
Balım bir saniye, gaz torbasını almaya çalışıyorum. Başlattın mı sen şeyi?
Yo.
Tamam, gaz torbası şimdilik isimsiz kalsın. Onu omzuma alayım, şey yapalım. Omzuma alayım, veriyorum onu.
Omzuma alma, ölürsen o da gider. Bence onu temiz temiz eve gönder.
Tamam o zaman. Tamam.
Drop.
Ee, meyveleri üzerine vereyim. Yazık günah lan.
Kanka senin şu çocuğu çeksene bu.
Dur şunu eve göndereceğim.
Kanka şeye getir, infazcıyı getir, infazcıyı.
Şunu eve götüreyim, geliyorum yanına.
Lan bu başladı yanlışlıkla. Samet Gigala Raptor doksan level Giga
Bekle, yanına ışınlanıyorum.
başından.
Sana bir şeyler oluyor orada, anladım lan. Gaz torbası tam ne kadar sevimli falan diyeceğim böyle. Yasin diyor ki yanıma gel, başım belada. Başım belada dediğin zaman
Başım ağrıyor böyle.
Sıçtık.
Başım belada dediğinde
Bak bak Giga'ya bak, Giga'ya geliyor elli beş level Corrupted.
seni gigaların elinden gittim aldım.
Ben burada biraz savun, ben bu infazcıyı getir.
Tamam. seksen üç level Dilo. Bu çok iyi bu arada ya.
Gigaları keseceğiz mi?
Sen zıplaya zıplaya Giga'nın ağzına vurmaya gittin. Ejderha var. Corrupted ejderha.
Kanka koşuyorlar.
Evet.
Bu sarısı bu arada, bu biraz daha üstün level. Yani diğerinden daha güzel malzemeler çıkıyor.
Spino mu?
Giga geliyor, Reaper geliyor, ses süpürüyor mu şaşırıyor? Raptorlar koşuyor, yakışıklı.
Kanka biri base'e kerkiniyor galiba.
Kerkinen al.
Haçır huçur haçır huçur. Abi benim bir yere konumlanıp bence orada taret görevi görmem lazım. Bak ben dağın oradayım kanka. Bir de bunun menzili ne kadar ben onu göremiyorum.
Vurabildiğin kadar kanka. Belli bir menzili var mı ben de bilmiyorum.
Bazısını görse de vurmuyor. Yani vursam da şey yapamıyorum. Demek çıkmıyor, isabet etmiyor galiba ona. Görüşürüz Kadir, dikkat et kendine.
Gene çok çıkmış şey ya.
Şey dağın oralarda bir yerde millete mi şey buglanıyorlar mı yine?
Aynen. Yani etrafı tar- Keşke şöyle düz sade bir ortama atsa şu drop'u.
Katılmaktayım. Hoş geldin e, Licht. İyiyiz, iyiyiz kankacığım. E, şey oynadık. Gaz torbası için bir dakikalık saygı duruşu. Gaz torbası evde de var ya.
Eve gitti zaten gaz torbası. Buna bir şey olmadı, evde duruyor, ben bindim az önce.
Eve götürdüm gaz torbasını. Ona bineriz zaten. Şu drop'u defleyelim. Velosaur çok mükemmel drop defliyor bu arada ya.
Şu an üç tane Rex attılar kafamıza. Geliyorlar yakışıklı.
Balım ben gördüğüm her şeye sıkıyorum bu kanattan. Bu çok uzağa sıkmıyor kanka.
Kanka yakına gelenler ayık lan.
Ama menzili umduğumdan daha kısa gibi gözüküyor.
Bilmiyorum. Ve en güzel özellik e, Raptorlar seni onun üzerinden alamıyor. Normalde Raptor seni her hayvan üzerinden alır.
E bir başıma bela olacak gibi duruyordu. Sen Corrupted'larla uğraşırken ben de işe yaramaya karar verdim kanka. Gittim ulu ayıyı kestim. yirmi levelde.
Başarıların devamını.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok çok sağ ol canım, eyvallah. Babo adam gelir babo. Şunu bana bırak, şunu bana bırak. Orada iki tane canavar var da.
Giga onlar giga.
Bana bırak kanka, onları bir keseyim. Da benim Velosaur'un böyle pek, pek gitmeye niyeti yok gibi, biliyor musun? Sanki şey gibi böyle hani biri zorla e, götürüyor gibi.
Hani giga atılır mı bir drop'a be? İnsafsız mısın?
Sal da ben keseyim lan.
Tamam.
İşte bu yetmiş beş level giga. Evet ulan. Corrupted Rex'miş. Ejderha mı? Çirkin oynuyorsunuz demek sürtükler ha? Yasin yanıyorum bir parça.
Beni alakadar etmez kanka, onları kes.
Biz buna biraz da hız mı bassaydık ya?
<laughs> Leveli vardır daha onun bak.
üç tane giga atmışlar. üç üç. Onun bu drop'un içine ne sakladınız lan?
Güzel şeyler çıkar çünkü bu sarı drop.
Ben deli deli ettim kardeşim kendimi.
Drop başarısız dedi.
Nasıl başarısız dedi ya?
Bildiğin drop başarısız dedi.
E iki üç tane gigayı kestim ben burada.
Bilmiyorum. Drop gitti. Fuck you.
Ve canavarın canı da götüm kadar kaldı.
Oyun bitti kanka. Drop, drop gitti.
Nasıl ya?
Anlamadım. Ben eve...
Benim aklım fikrim şaştı bu arada. Ben de eve gidiyorum. La burada giga mı spawn oluyor paso ya?
Hı?
Buglanmış gibi giga spawn oluyor kanka şeyde, haritada.
Corrupted'ların yeri ya burası.
Az önce kestim, daha fazla spawn oldu.
Sen gidip sen bize gidip bir şey bulsana ya. Veresaur. Ya etrafta hayvan tevine çık kanka, biraz dolaşsam ben de şu evi bitireyim.
Tamam öyle yapalım ya. Şu gaz torbasıyla bir parça dolaşayım da.
Tamam. Sesi duydum, bizim kaça legendary bir şey.
Bizim buralar var ya elli altı kanka. Bizim ortalık elli altı. Ben şu Velosaur'u eve çekiyorum. Zephyrus abi iyi bu arada ya. Da can olarak nasıl? yirmi K'dan yedi K'ya düşmüş canı. Ve daha da düşüyor galiba.
Kanka gaz torbası demek diyormuş. Bununla fazla aksiyon.
Yiyor yiyor canım.
Fall damage çok yiyormuş. Hani ufak yerden düştüm, yarı canı kaldı.
Lan. Dinozor bayağı damage yiyor bu arada ya. Dinozor bayağı damage yiyor.
Onu şey yapacağız, onun yerini güçlendireceğiz. Ona yer yapacağız özel yer. Upgrade station
Hı hı. on K candan şey yirmi K canı full müydü bunun?
yok değildi.
Yani yirmiden geriye yedi K falan canı kaldı. Sen de bizim gaz torbasını iyi bükmüşsün ha.
<laughs> O, o kanka o şeye gitti ya. O öyle değil mi?
Götü başı kanamış bunun. Ne yapıyorsun lan? Spa. Sevimli be. Chat ne diyorsunuz? Gerçekten sevimli. Ay aman aman. Kanka bir şey oluyor. Gökyüzünden bir drop murop bir şey düştü galiba. İlk başta Batu söylemişti galiba. Batu Babuş verelim adını.
Ne ses çıkarıyorsun lan? Osurarak hareket ediyordu bu değil mi? Bu nasıl deme şey yapacak peki? Aa, kendi otunu kendi besleyebiliyor muydu bu? Kendi bulabiliyor muydu? Evet Yasin, bununla bir seyahat edemeyiz kanka. Bu yere çakılıyor. Uçuyorum.
Öldü.
Uçuyorum. Kesin öldüm. Kesin öldüm. Aa, ne oldu? Ha? Ben ölmem kanka. Hava kontrolü için yeterli dayanıklılığın yok mu? E bu can, bu e, elemanı nasıl X P kastıracağız ki biz?
<laughs> Bir şeyler keseceksin ama hiçbir şey kesemez.
Lan bu aşağı nasıl inecek?
Nasıl yani? O, o.
Dur bir saniye, ben buna dodo modo bir şey keşfedelim kanka.
Gel burada yol var gel. Gel gel bak burada yol var. Gel yanıma.
Dur dur ben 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 indiririm bunu aşağı kardeşim, sen bana bırak. Sen bana bırak, ben bunu indiririm aşağı.
Hayvan ölmez.